Hazırsak 3, 2, 1.
Arzu, ben galiba yapamayacağım ya.
18 yıldır bu işi yapıyoruz.
Bilmiyorum, kendimi çok iyi hissetmiyorum. Acaba sunuculuğa ara mı versem ki? Simone Biles tam da böyle bir dönemde tüm zamanların en iyi jimnastikçisiyken ben yapamayacağım dedi. 2020 Tokyo Olimpiyatlarında. 37 madalya, 5 yeni hareketle spor tarihine adını yazdırırken bir anda ne oldu Biles'a? Twisties, yani jimnastikçilerin akılla beden uyumunu tam yakalayamadığı o durum. Yani tam dönüşe kalkarken jimnastikçinin yönünü algılayamaması. Buna yakalandığını söyledi Biles. Üzerimde çok baskı vardı. İnsanların benden beklentisini biliyordum ama tek yapmak istediğim şey o an her şeyi orada bırakıp gitmekti dedi ve öyle de yaptı. O kadar başarı odaklı yaşadım ki dışarıda bir dünya var mı onu bile bilmiyorum dedi ve biraz ara verdi. İyileşme süreci çok kolay olmadı tabii. Terapistlerle, profesyonel destekle kendini yeniden daha güçlü bir şekilde buldu. Bazen durmak, bazen geri çekilmek, bazen dinlenmek de büyük bir başarıdır. Belki altın madalyalara giden yolumuz yok ama kendi hayatımızda da şöyle durup dinlenmek, bazen ara vermek bize gerçekten kendimiz olma noktasında çok güzel bir zafer elde ettirebilir diye düşünüyorum. Başarı sadece altın madalyalar değil, bazen sağlığını koruyabilmek, bazen kendine sahip çıkabilmeyi de gerektirir.